Kütahya Valiliği Basın ve Halkla İlişkiler Müdürlüğü'nden verilen bilgiye göre Kütahya Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce suçun önlenmesi, tespiti ve şüphelilerin yakalanarak adli mercilere intikalinin sağlanmasına yönelik yapılan çalışmalarda Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılıkla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'nda tanımlanan ve hapis cezasını gerektiren suçlar, kaçak sigara bulundurmak ve ticaretini yapmak suçuna yönelik yaklaşık 3 aydır yürütülen çalışmalar neticesinde çeşitli yerlerden temin ettikleri bandrolsüz kaçak sigaraları ilimizde içici şahıslara sattıkları tespit edilen şüpheli şahıslara yönelik ilimiz merkezinde yapılan eş zamanlı operasyonlarda 9 şüpheli yakalanmıştır. Söz konusu soruşturmada 11.671 paket kaçak bandrolsüz sigara ele geçirilmiştir. Operasyon kapsamında yakalanan suç delillerinin yaklaşık maddi değerinin 46.500 lira civarında olduğu anlaşılmıştır. Yakalanan 9 şüpheli şahıs adli makamlara sevk edilmiş, 5 şüpheli tutuksuz yargılanmak üzere mahkemece serbest bırakılmış, diğer 4 şüpheli şahıs tutuklanarak İlimiz Cezaevi Müdürlüğü'ne teslim edilmiştir. 14 Ekim günü sentetik kannabinoid bonzai uyuşturucu maddesi kullanım şüphesiyle Dumlupınar Üniversitesi Eğitim Araştırma Hastanesi'nde tedavi görmekteyken hayatını kaybeden bir şahsın ölümüyle ilgili olarak birlikte uyuşturucu madde kullandıkları tespit edilen üniversite öğrencisi bir şüpheli şahıs ve uyuşturucu maddeyi öğrencilere sattığı tespit edilen bir şüpheli şahıs olmak üzere toplam 2 şahıs yakalanmıştır. Şüphelilerden daralı 0,42 gram Hint keneviri tohumu, esrar maddesinin elde edildiği bitki tohumu ele geçirilmiştir. Açıklamaları yapılmıştır.